Selam arkadaşlar. Size Dental Klinik'ten vlogumu açıyorum bugün. Buradayız. Kontrollerimiz başladı. Fotoğraf çekimi, sonra doktorla görüşmemiz var. Sonra görüşürüz. Bunlar da işte bizimle geldi. Evet arkadaşlar, dişlerim bitti. Şu anda gösteremiyorum. Bilmiyorum, anlıyor musunuz? Az Fatih'e geldik. Gezelim, sizi de gezdireyim. Lopen jullie weer voor mij, jongens? Ga eens even achter mij lopen.
Yes, excuse me.
Vallahi mı?
Vallahi. Ceket, ceket. Nedir ceket? Fabrika.
Hello.
Sì. Vení atrás mío. 12 milyara. Millet burada 13 13.
Sabah geç anlamaz ya, bakıma gitti.
Kemal. Gene önümdesin ya.
Biraz hızlı yürü.
<laughs> Şöyle bir street food sokağında çekeyim. Şu arkada deniz var. Müthiş gözüküyor.
Çok iyi oldu. I got here. Breakfast in the steakhouse. This Sıkıntı yok.
Bir gezelim abi. Geliriz.
İsterseniz yine bekleriz.
Tamam.
İstanbul restoran. Can I help? What do you want? Shisha, beer, alcohol.
Gezip geliyoruz.
Okay, bekliyoruz.
Sorry. Excuse me. I am here. You see? Hello, hi. Yes, welcome.
You have the pizza, you have the pizza, you have the food, you have kebab,
Moeten we verder lopen?
Ja.
Sen çorbacı mı arıyorsun şimdi?
Onu götür de.
Ha.
Ama yoktu ya, orada da yoktu şey.
Ha tamam. Oh midye. Kokoreççi. Herhalde street food sokağı bu kadar. Aşağı kadar inemeyeceğim. Denizi de gördünüz zaten şu ileride. Yeter bu kadar. Yemeğimizi yedik. Tatlı yiyelim dedik. Tatlı yemiyorum. Siz yiyeceğiniz mi tatlı? Yiyeceğiniz mi? Benim önümde. Hayır. Şurada da türbe var, cami var. Biz de Eminönü'ne doğru yürüyüş yapıyoruz. Şöyle yürüyelim bakalım. Çünkü Egemen, sen nereye gitmek istiyorsun?
Cimbom.
Cimbom Galatasaray Store.
Şampiyon.
<laughs> Bu da çok müthiş arkadaşlar. Neydi? Sinan Paşa Merkezi. Hep türbeler var arkada. İlerleyelim.
Dat zag je hoe die aan het tellen was. Dus böyle bellen de hele
Ja, dat lust ik wel hoor. Starbucks. Is
Wat was daar gebeurd dan eigenlijk?
waar?
Huh? Bij die tatlıcı.
Tatlıcıda dondurma almıştık Marmaris'te. En toen... Ja, geslis komt door mij.
Ja.
Ik slis.
Ja. Nee, maakt niet uit.
Baksanız ya camiye.
En toen?
Nasıl güzel.
Wat was er toen dan?
Allah'ım.
Ja.
İstanbul ne kadar güzelmişsin.
Birlik Vakfı'mış. Şöyle. Şu anda <laughs> girmeyeceğiz oraya.
Wat was er gebeurd dan?
We hadden ijsje gehaald.
Ja.
Twee bolletjes. Ze hadden ze drie bolletjes gerekend. Weet je dat nog? Güzelliklere bakar mısınız?
Boyu yere yakın olandan korkacaksın.
Vallahi.
Doe maar een kilootje Viagra 2.
Allah'ım, şunun büyüklüğüne bakar mısın? Şuna bak. Dana maşallah. <laughs> Gitme lan, seni çekiyorum. <laughs> Nasıl büyük? Aha bak ne yapıyor bak. Parçalıyor şeyi. <gasps> Lan! Yaramaz seni. Seni yaramaz seni. Bak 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 bak. Bir de oradan kedi maması alıyor bak bir tanesi de. <laughs> Evet, nereye geldik? Sultanahmet Camisi'nin oraya geldik. Kedicik. Buranın güzelliğine. Yani söyleyecek sözüm kalmadı. Nasıl güzel.
Sla linksaf om op Sultan Ahmed Market te blijven.
Bir de kocaman.
NPC's.
Hı hı. Niye öyle diyorsun? Şeyi anlatıyor. Bak. Guide. Bu
Sultanahmet Camisi.
evet, Sultanahmet Camisi'nin hikayesini anlatıyor bu tarihi şeyin.
Ha tamam. Bak orada şeyler var. Neydi, sütunlar mıydı neydi?
Neydi o sütunlar?
Bir şey unuttum ya, neydi ya?
Hadi söyle bakalım. Nereye bakıyorduk? ChatGPT'ye. Bak bir bakalım.
Bak sor. Bakalım.
Kemal ChatGPT. Ay müthiş gözüküyor buradan biliyor musun gün batımı? Ama bence biz yarın bir pazara uğrayalım. Pazarı gezdirelim biz.
Burada Sultanahmet Çeşmesi'ymiş bak.
Aha.
Sultan 3. Ahmet Çeşmesi.
Ama o ChatGPT değil ki.
Değil. Var mı sende?
Evet var.
Aç o zaman baksın.
Burayı özlemişim arkadaşlar. Gerçekten. Kapalı mı diyeceğim?
Ha, bakalım mı ya?
Bakalım da kapalı bence.
Hı hı.
Saat kaç oldu? Saat kaç oldu Kemal?
Saat 7'ye 40 geçiyor.
Kapanmıştır.
Hı hı.
Ege de fotoğraf. Fotoğraf mı çektin oğlum? Kurban olurum ben sana.
<laughs> Gel bir de bu camimize bakalım. Güzel camimize. Bir gece de bir ayrı bir güzel oluyor burası. Şuraya bakar mısınız? <laughs> Ela. Ela. <laughs> Bana bakar mısın bak. Nasıl büyükmüş eskiden. Maşallah. Girelim bir.
والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحانه.
Nereye geldik?
Kraliçe yemeği.
Tatlıcıya. Oo. Ne yiyeceksin Egemen?
Van, Ja,
Kraliçe. Gel bir içeri girelim.
ja.
Burada da değişik değişik paketler var. Bu da kahve. Süpermiş. Şöyle bir teneke kahve 450 TL. Biraz büyüğü 700 TL. Değişik değişik şeyler var. Bak takımı yapmışlar şurada. <laughs> Nasıl güzel.
Merhaba, hoş geldiniz. Sağ Mustafa, buyurun.
Merhabalar.
Baklava, buyurun.
Az da baklavaları çekelim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu baklavanın içinde ne var?
Bunda beyaz çikolata ve fıstık var.
Aha, bu.
Beyaz çikolata, fıstık.
Oo, süpermiş.
Merhaba, hoş geldiniz. Hello, welcome.
Nefis. Nefis gözüküyor. Çikolatalı baklava. Bak helva da varmış. Şöyle bir nefis bir triliçe sipariş verdik. Bir de bu neydi?
Dubai bir şeyi.
Dubai hikayesi mi? Gecesi mi?
Hikayesi. Hikayesi, evet.
Hikayesi. Sipariş verdik. Sonra bakacağız tadına ama daha tatmak yok. Çünkü çayımız <laughs> gelmedi. <laughs> Ben de.
Bekliyoruz heyecanla.
Hadi bakalım. Bir şey diyeceğim. Burası nasıl güzelmiş. Şöyle bir tavanı göstereyim size. Tam bir Osmanlı havası var değil mi?
Zaten tarihi bu.
Ay dişlerime bakar mısınız? Rezillik. Bir de bir acıyor bir acıyor. Dişimi çektiler bugün.
Evet. İyi. Teşekkürler.
Oo, lokumu da varmış. Hadi gene iyisiniz. Bizim yok mu lokum? Tüh. Kaybettik biz. Teşekkürler.
Zaten yeni sıcak.
Olsun.
Yemek
Bakalım okumaka.
Sen ye.
Lokum. Oh.
Maar ik kom wel.
Valla bütün masayı şey yaptım. Dün yemekte Ela çayını döktü. Değil mi Ela? Neyse biz keyiflice tatlımızı yiyelim. Ondan sonra size geri döneceğim.
Tek tek de akşiş net als Ella.
Ella is eenmaal gek. <laughs> Ik kan wel zo lachen, maar je doet allemaal gekke dingen.
Oo, nasıl? <laughs> Bir de öbürkünden bak. Bunun tadına bak.
Mm-mm, mm-mm.
Egemen sen bak hadi.
Lekker.
Siz yiyemiyorsunuz, ben yerim. Egemen
Mm.
Nasıl? Güzel mi?
Mhm.
Hadi bakalım. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, bu vlogu da burada kapatıyorum. Ela diyor ki ne? Otelde Müge Anlı live canlı var. Aşağıda bir kadın bağıra bağıra bir şeyler diyor. Acayip kızmış. Teşekkürler baktığınız için. Yarın yine güzel bir gezmeler var. Kesinlikle bakın, takip edin. Öpüyorum sizi. Fazla bastırmadan çünkü şişti her tarafım. Bay bay.